Herkese benden selamlar. Ben Bay Menderes ve bugün sizlerle kanalımda attığım videoları izliyoruz. Evet. İlk videomuzla başlayalım.
Herkese benden selamlar. Ben Menderes ve bugün sizlerle Yam Yam oynuyoruz. Yam Yam. Başlatma lan davanı. Git. Yolda.
Bak ben daha bunu attım.
Karesi karesi. Arkadaşlar ben az önce Azerbaycanlı kardeşlerimiz için full Azerbaycanca konuşarak bunu videoda yapacağım abi.
Evet, çektim bu arada. Çektim. Kitlemiz Bulgaristan, Almanya, Azerbaycan'dan izliyorlarmış. Bunun için ayrı bir video çektim. 11 abone olmuşuz.
Hi.
Daha yeni fark ettim.
I am Mr. Menderes.
Teşekkürler.
Ya abi orada dokunun diyormuş. Ben 2 saattir burada konuşuyorum. Evet şu an kafam şey gibi.
Vallahi var ya, kameranın açısını hep böyle alırım ben.
Ne oluyor lan? Hayırdır lan? O ne? No. Saçma. O lemon.
Var ya. Ya neyse ya, abartmayalım.
Saçma. Oğlum maymuncuk almışım.
Maymuncuk orada ne yapıyor ya?
Okullar açılıyor arkadaşlar.
Aynen açılıyor. 5 saat önce yayınlamışım.
Benim sesim açık mı? Oğlum ses düzeneği açık.
Bak ilk önce bu DC yaz kampında falan hemen 206 bin beğeni alır.
Karşım ben daha hareket etmedim.
Benimki bir görüntülenme alır.
Ne oluyor biz?
Benim videolarım bu kadar kısa mı sürüyor?
Şu.
Ses gelmiyor.
Ya da neyse, bunu geçelim. Slendrina X. Bak bu video. Bunu ben çektim.
Herkese salam. Man Konak Menderes. Bugün sizinle Slendrina X oynayıp
Google çeviriden bakmıştım. Var ya, hep Google çeviriye yazdım. Baktım Azerbaycanca. Tabii ki Records by Mobizen yazıyor. Bunu kaldırmanın bir yolu yok herhalde.
Oyunumuza başlayalım.
Bak burada yazıyorum yazıyorum. Ne diyeceğim falan şey yapıyorum.
Gelin gerek. Gelin gerek.
Burada Slendrina'nın gelmesi lazım. AFK kalırsanız geliyordu o.
Dahşetli. Dehşetli. Oh, oh, oh.
Bak orada dehşetli diyordum ya. Korkunç. Dehşetli. Neyse. Şu kameranın açısı biraz şöyle olsun. Evet, ben maymundan korkmam. He, doğru şu. Allah bu var ya, Slendrina hep jumpscare atıyor bana.
Herkese benden selamlar. Ben Bay Menderes ve bugün sizlerle Slendrina X oynuyoruz.
Arkadaşlar ben bu videoyu izledim. Yalan söylüyor YouTube.
Slendrina X. Hiç oynamadım. Gelin sizlerle bakalım. Ya ağzımdan kaçıyor. Hala mı?
Al. Allah.
Abi ben Slendrina'ya bakmıyorum, adam beni öldürüyor.
Ama birader yani sen benle.
Bu nasıl iş ya?
Hayır kardeşim, sağ ol sağ ol.
Vallahi bak en iyisi bu abi. Ben bunda hatta tırsım, ben bunda oyundan çıkayım.
Arkadaşlar oraya bak diyormuş. Ben 2 saattir bekliyorum. Ne lan? Hem senin... Dur o sesi açacağım. Ses yok. Ses yok oğlum. Lan. Tıklamaz mı ya? Ya abi pick up ne ya? Oh my. Kameranın şarjı yok.
Orada bak pil varmış. Ben gittim almadım onu. Sonradan gittim aldım.
Ana.
Kapının sesi vallahi böyleydi.
Oh my god. Her yer ama çok darlı böyle çizgili bir şey. Bu kapı neden açılmıyor? Arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, Lambo herhalde ya, Lambo.
Görüntü benim var ya, yüz kameram niye bu kadar kötü çıkıyor ki?
Oğlum ben bataryayı nereden buldum Allah aşkına?
Terör. Abi valla. Neyse hadi bunu da izleyelim. Bunun part 2'sini de yaparım. İki görüntülenme almış. Bir de
Abimiz izin verirse. Evet.
videonun sonunda size bir şey göstermek istiyorum.
İlk oynayışımızda kasa bir. Ben böyle.
Allah.
Ya ben Ibis yok. Paper Draw'da alışmışım. Şöyle şey.
Abi vallahi bu biraz sıkıcı ya.
Hadi.
Horror TV var. Dead Park var. Dead Park 2. Var ya, ilk attığım videoyu izleyelim.
Herkese benden selamlar. Ben Bay Menderes ve bugün sizlerle Top Driving adında bir oyun oynayacağız.
O zamanlar yüz kamerası yok. Yüz kamerası kullanmıyorum.
Eğer ben bu videoyu yüklediğimde kanalımdaki bütün videolar silindiyse şaşırmayın.
Utangacım.
Çünkü benim cihazıma virüs bulaştı.
Evet, bulaştı ve ben bu kanalı gene açtım.
Ve ben bunu iki format ya da direkt açıklamak gerekirse ben bunu gittim.
Yo, dur. Size bir şey göstereceğim.
Sistemine girdim ben bunun. Yaptım, virüsü buldum, sildim.
YouTube Studio'da size bir şey göstereceğim.
Olmadı. Sonra
Bug'a girdi video. Bakın şimdi. Çok iyi bir şey göstereceğim. Ben dün video atamadım çünkü internet yoktu. Çok güzel bir bahane. Bence kabul edin. Aynen. Bak. 2,5 mu oluyor? Yo. 2300 görüntülenme toplam. Yani çok güzel bu. İzlenme sürem çok iyi. 2 görüntülenme olmuş. Size hani bir laf söylemişlerdir ya, erkek adam ağlamaz diye. Erkek adam ağlar ama belli etmez. Şu an olduğu gibi. Ben şu an ağlıyorum ama belli etmiyorum. Evet. Bunlara bakmamıza gerek yok. Analiz. Bakın şimdi. Aynen. Bakın drift atan kuş çok izlenmiş. Düğün de. Neyse biz bunlara gelmeyeceğiz. Bakın. Aynen. Bizim işimiz kitle. Bakın abi. Beni en çok 35-44 arası kişiler izliyormuş. Yani neden?
Neden? Biraz daha 25, 34, 65 artı insanlar izliyormuş. Aa, 13, 17 yaştaki insanlar da izliyor. Çok iyi. Ya abi bak, en çok erkekler izliyor aynen. Tamam. Bunu her YouTuber gösteriyor, evet. Abone olmayan kullanıcılar, abone olan kullanıcılar. Hey, bu arada bakın, Bulgaristan'dan falan da izliyorlarmış. Neyse. 4,6 yani 4,5 gibi bir şey. Abone olup like atmayı unutmayın.